Bakıyor değil mi?
Evet, doğrudur başkanım. Bu da bu taraftan bu alana bakıyor bu şekilde. E, doksan megawattlık toplamda yüz seksen bin yedi yüz otuz sekiz tane panel kullanacağız.
Şuradan köyümüzden ulaşım yolu var buraya değil mi?
Evet, doğrudur. O ulaşımını da koruduk.
Şuradan geldik.
Tamam, bağla, bağlantıyı kop koparmıyoruz yani.
Şuradan döndük, döndük başkanım.
Ha, tamam. Öbür taraf bağlantıyı koparmamış oluyoruz.
Aynen. Aynen.
Şu yeşil olan öyle mi? Şu gri olan ne?
Başkanım karşısı Gürpınar.
Tabii Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak, e, DESKİ Genel Müdürlüğü olarak e, her ay e, ve yılda e, birçok e, toplamda e, enerji e, kullanıyoruz ve enerji bedelleri en üst seviyede e, bütçemizde yer alıyor. E, bu enerji bedellerini e, kendi ürettiğimiz enerjiyle karşılamak adına fazla üretirsek de oradan da gelir elde etmek için e, bakanlığımızın vermiş olduğu izin çerçevesinde e, burada inşallah güzel bir projeye başlatacağız ve e, sekiz ay sonunda inşallah hizmete alacağız. Burası Çivril Tokça mahallemiz. Bu bölgede e, bulunan e, Milli Emlak'a ait yerimizi e, e, tahsis aldık ve tahsis neticesinde enerji yapmak üzere, güneş enerjisi yapmak üzere tahsis aldık. Biliyorsunuz güneş enerjisi yenilenebilir enerji, çevre dostu bir enerji. E, kendimizin e, enerji ihtiyacını karşılamak, o e, bütçeye yük getiren enerji bedellerinden kurtulmak, aynı zamanda ülkemizin e, dış ticaret açığını oluşturan, e, cari açığını oluşturan enerji ithalatını bir nebze olsun e, azaltmak noktasında, ülke ekonomisine katkı sağlamak noktasında böyle bir güneş enerji santrali kurmaya e, karar verdik. Ve e, o karar sonrasında Milli Emlak'a ait, e, Milli Emlak'a ait e, Tokça, Çivril Tokça'da bulunan arazinin tahsis işlemi tamamlandı. Ve sonrasında proje çalışmaları ve ÇED çalışmaları tamamladıktan sonra da ihale sürecimizi başladık. Ve ihalemiz de tamamlandı. E, yer teslimi yaptık e, ve inşallah e, sekiz ay içinde burada doksan megawattlık bir e, güneş enerji santrali kurulmuş olacak. Bu gerçekten çok büyük ebatta bir güneş santrali. Denizli'mizde yapılmış olan güneş enerji santralinin en büyüğü. Ege'de e, boyutuna baktığımız zaman o boyutu da en büyüğü e, burada olacak ve büyük şehrimize ait, DESKİ'mize ait olacak. Ve bundan sonra faaliyeti aldıktan sonra DESKİ e, ve Büyükşehir inşallah enerji bedeli ödemeyecek. Biz Su Kanal İdaresi olarak, DESKİ olarak sadece ayda kırk elli milyon T L her ay ortalama elektrik bedeli ödüyoruz. Ve bu tabii sürdürülebilir bir şey değil. Bu kurduğumuz tesis de inşallah otuz yıl boyunca artık enerji bedeli ödemez durumunda olacağız. Ve bu tabii ki sadece bizim dönemimizde değil, gelecekte çocuklarımıza, bizden sonra gelecek birçok başkanımıza nefes verecek, insanlarımıza nefes verecek. E, Sonrasında otuz yıl sonrasında burası yine enerji alanı olarak e, kullanmaya devam edecek. Burası artık sonsuz bir şekilde enerji ihtiyacı, karşılama ihtiyacı olduğunda e, burada kullanmaya ve kendi kendine e, tekrar yapıları değiştirerek, yeni teknoloji çıktığında yeni teknolojiyle değiştirerek bu alan inşallah Denizli'mizin ve büyükşehirimizin enerji alanı olacak.